Bir bardak suyumuz, bir tane boş kasemiz ve haribo şekerlemelerimiz var. Altın ayıcıklar, kolalar, ondan sonra kalpler.
Biz suyumuzu döküyoruz. Ondan sonra ayıcıklarımızı döküyoruz. Sen bu delikten geç. Geçtim.
Duru, ne yapıyorsun anneciğim?
Ben buradan gidiyorum.
Minişlerinle mi oynuyorsun? Benim sana ve minişlerine bir sürprizim var. <laughs> Sormayacak mısın sürpriz ne diye?
Bu tatlı ayıcıklar.
Şimdi evet, sürprizi hemen getiriyorum. Sürprizimiz geldi. Şimdi burada bir bardak suyumuz, bir tane boş kasemiz ve haribo şekerlemelerimiz var. Altın ayıcıklar, kolalar, ondan sonra kalpler.
Evet.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun bunlarla?
Ne yapacağız?
Biraz düşünelim. Su var, şeker var ve bir kap var. Ne yapabiliriz Duru'cuğum bu kapla?
Biz suyumuzu döküyoruz. Ondan sonra ayıcıklarımızı döküyoruz.
Aferin sana. Şimdi o zaman bunun içinden seç bakalım.
Ayıcık.
Evet, koy onun içine ayıcıkları, kolaları. Koy bakalım.
Ay.
Epeyce dolduralım onu. Hepsini atmamıza gerek yok. Hadi bakalım. Bakalım neler var. Çok güzel. Evet. Bu kadar yeterli mi?
Hı.
Peki. Şimdi buradaki sudan bu kasenin içine dökmeni isteyeceğim. Dök bakalım. Evet. Doldur doldur. Evet. Doldur birazcık yeter. Ha, hepsini mi koyduk? Olsun. Şimdi bir süre bekleyeceğiz.
Hı.
Bakalım bu şekerlere ne olacak?
Hı.
Eriyecekler mi? Yoksa şişecekler mi? Elini sokma lütfen. Hayır.
Çok güzel.
Hadi bakalım, bekleyelim ve görelim.
Bakın arkadaşlar.
Ne kadar beklediğimizi size videonun devamında göstereceğiz.
Bak birazcık döküldü. Döküldü birazcık.
Olsun, dökülsün, önemli değil.
Ama güzel olmuş.
<laughs> Evet, şimdi biz bekleyeceğiz. Beklerken de birazcık oyun oynayalım. Söylediğim gibi videonun devamında ne kadar beklediğimizi size anlatacağız. Efendim Duru'cuğum, söyle.
Ben tadına bakamıyorum.
Tamam, bir tane ayıcığın tadına bakabilirsin. O yeşil ayıcık neye benziyor tadı?
Bu kalpe benziyor.
<laughs> Tadı kalbe mi benziyor? Çok enteresan. Evet.
Buradaki haribolarımız birazcık şişsinler. Ben birkaç tane daha kola atmak istiyorum içine suyun.
Tamam.
Bunu da atalım. Onu atalım mı? Onu atma bak, olmadı. Onu ye bence. Batmadı çünkü. Bu marshmallow batmadı suya, gördün mü? <laughs> Onu yiyebilirsin bence.
Mama bugün yiyeyim.
Tamam, ye. Afiyet olsun. Şu anda akşam saat 7 ve ben Haribo altın ayıcıkları, kolaları vesaire böyle kaldırdım. Hala suyun içinde duruyorlar. Şimdi yarın sabah kalktığımızda Duru'yla birlikte saat 7'de olmazsa 8'de bakacağız bu Haribo'lara neler olmuş, şişmişler mi, ne kadar şişmişler, ben çok merak ediyorum. Yaklaşık bir saat oldu. Bir kontrol edelim bakalım dedik. Duru kollarını sıyırıp böyle bir iki parmağınla bakar mısın ne kadar büyümüşler? Hadi bak bakalım. Miniş nasıl olmuş, büyümüşler mi sence? Ha? Hadi bakalım iki parmağınla bir al eline. Büyümüş değil mi? Birazcık bir çıkart görelim. <laughs> Kayıyor elinden. Bakalım. Wow, bayağı büyümüş. Şimdi bırak içine. Tamam. Yarın sabah tekrar kontrol edelim. Aa, ona ne olmuş gördün mü? <laughs> Köpük ya bu. Hep eriyor. Bir elle bakalım hepsi nasıl olmuş. Eline al, bize göster hem de. Yüzük nasıl olmuş? Bir kaldırır mısın? Bir daha görmek istiyoruz. Wow, yüzük de kocaman olmuş. <laughs> Bakalım yarın sabah bunlar ne kadar kocaman oldu. Aradaki farkı gelin siz görün. Evet çocuklar, ertesi gün oldu. Saat sabah 9 ve jelibonlar bu halde. Hadi gel bakalım bunlara nasıl olmuşlar Duru'cum. Gel bir uzat elini. Elini alabilirsin, nasıl olmuşlar? Tek elinle, evet, al bakalım. Nasıl olmuş? Bakalım. Çevirsene be. Çevir elinde. Oo, kocaman ve vıcık vıcık olmuş değil mi Duru? Kolalardan al bakalım. Kola nasıl olmuş? Al bakalım eline. Balık gibi kayıyorlar. Kocaman olmuş ve içinde su mu var? Hayır. Bütün suyu içine çekmiş. O yüzden şişmişler. Peki o köpük nasıl olmuş? Köpük dağılıyor artık. <laughs> Nasıl bir deneydi bu? Sevdin mi? Ha? Güzeldi değil mi? Hadi bir mıncıklayalım onları. Bir mıncıkla anneciğim. Mıncıklayalım, ondan sonra da kaldıralım. Evet, jelibonu suyun içine koyarsak ne olur dedik. Ve bir kaldır jelibonlardan görelim. İşte böyle kocaman ve yumuşak. Bir sık bakalım elinde. Al eline sık. Nasıl olacak çok merak ediyorum.
Sıkamıyorsun değil mi? <laughs> Balık gibi kayıyor Duru'nun elinden. Sıkılmıyor jelibonlar hiç. <laughs> Evet, aynı balık gibi oldu.
Evet, küsücü.
Evet, beyaz. Çünkü beyaz yeri çıktı sen sıkınca. <laughs> Şeylerden sık, kolalardan al bir tane eline. Kolalardan deneyelim. <laughs> Çok güzel değil mi Duru? <laughs> Aynı balık gibi oldular.
Güzel.
Hı, parçalandı mı? O hangisi? Ayıcıklar ne halde? Bakalım bir tane ayıcık bulsana.
Yok ayıcık.
Ayıcık vardı ya. Atmıştık içine bir tane ayıcık. O muydu ayıcık acaba? Evet, ayıcık oymuş. Oymuş galiba. Çıkar bakalım.
<laughs>
Hadi ama. Ama aa, kola. Şurada sarı olanlar ayıcık. Evet. Çevir bakalım ayıcıklar ya. Bir tane yüzük vardı içinde. Ne oldu yüzüğe? Yüzük şeklinde jelibon. Ne oldu acaba? Evet çocuklar, deneyimizin sonuna geldik. Böyle <laughs> eğlenceli bir şey oluyor jelibonlar suya atılınca. Bence yemekten daha eğlenceli. Çocuklar, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Dur arkadaşlar, durun. Ya baksana.
Hoşça kalın.
Ya bakar mısın arkadaşlarımız mı?
Evet. <laughs>